Hatta toplumda bile namaz kılmayan kişiler haram günah işlerken onlara herkes normal, doğal bakar. Tamam, namaz kılmıyor bu, yapabilir. Ama beş vakitini kılan bir Müslüman günah işleyince hemen bunu toplum ayıplar bunu. Bak bak derler. Namaz kılıyor bir de bu işi yapıyor. Bakın muhtemelen. Yani toplum bile notunu veriyor böylece. Demek ki namazdan kopan kişi Allah korusun her kötülüğü yapabiliyor artık. Dinin direği, özü, aslı temeli namaz. Namazı olmayanın dinin de temeli yok. Direği yok, özü yok demektir. Her ne kadar kafir denmese de namaz kılmayan kişiye, ama bu kişi dinin özünden, temelinden yoksundur.